Maç öncesi ve bundan önceki turlarda da söylediğim gibi geçmişte bu kupayı kazanan bir şehir ve takım olarak kupa bizim için her zaman önemliydi. Bugün itibariyle de Süper Lig'in liderinin aldığımız bir puanla grubu lider tamamlayıp ilk 8'e kalıp kupada çeyrek finale kaldığımızdan dolayı onun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Şehrimize, taraftarlarımıza en başta armağan olsun. Süper Lig liderinin kendi evinde aldığımız bir puan bence en önemli, değerliydi. Grup aşamasında da baktığımızda aslında bugüne kadar 6 maçta 18 gol atıp bir gol yiyerek şu anda çeyrek finale kalmış bulunuyoruz. Bu da değerliydi. Aslında şunu da net belirtmem gerekir ki cumartesi malumunuz bir ligde önemli bir Sivas maçı oynadık. Bundan sonra da pazartesi de ligde kendi evimizde Trabzon ve ligde bulunduğumuz konumdan dolayı da bu arada hem kupada ilerlemek istiyorduk ama ikisini de düşünmek zorundaydık. Ligde çok şans veremediğimiz oyuncularla bugün bir nevi bu risk demeyeyim ama böyle bir karar almak zorundaydık. Ve bundan önceki turlarda da aslında daha az süre verdiğim oyuncularla yolumuza devam etmiştik. Bugün de geçmişte olduğu gibi bugün de bizi mahcup etmediler sağ olsunlar. Hepsini alınlarından öpüyorum, tebrik ediyorum. Maça gelirsek aslında ilk yarı biraz daha önde karşılamak istedik. Zaman zaman başarılı olduk ama topun bizde olduğu kısımları iyi oynamadık. Gerçekçi olmak gerekirse. Kolay kayıplar yaptık. Yakaladığımız geçişleri doğru sonlandıramadık. İkinci topları alamadık. Galatasaray daha dominant bir oynadı. Birkaç pozisyon üretti. Çok aşırı onlar da belki %100 1-2 pozisyon ürettiler ama benim adıma ilk yarıki oyun tatmin edici değildi. İkinci yarının başında biraz daha ayağımızdaki topları en azından yaptığımız değişiklikler sonrasında daha iyi kullanmaya başladık. 45-55-60 arası bir Luka Prip'le bir pozisyonumuz var. Geçiş pozisyonu. Günay'ın iyi kurtardı. Sonrası Morten, sonrasında da Umut'la da girdiğimiz arka arkaya pozisyonlar oldu ama değerlendiremedik. O bölümde sonrasındaki son 20 dakikada da Galatasaray gerek yaptığı değişiklikler, biz de birkaç dokunuş yapmaya çalıştık oyunda. Yorulan oyuncularımız oldu çünkü tempo da yüksekti. Bizi biraz daha birinci bölgemize ettiler doğru ama genel anlamda orayı çocuklar iyi savundular. Evet, bir iki pozisyon verdik ama onlarda da Deniz başarılıydı. Genel anlamda iyi mücadele ettiğimiz, aslında arzuladığımız, istekle oynadığımız ve maçların da totalini düşündüğümüzde çeyrek finali hak ettiğimiz bir maç oldu. Bundan dolayı tekrar tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi çeyrek finaldeyiz. Seri başı olacağız. Tek tek tur evimizde oynayacağız. İnşallah o maçları da kazanarak geçmişte olduğu gibi kupada önce final oynayıp sonra da bu kupayı kaldırmak istiyoruz. İnşallah bu hedefimize hep beraber ulaşırız.
Galatasaray Kulübü'ne, Okan Hoca'ya da, onlar da bizle beraber bu arada grup ikincisi olarak çıkmışlar. Ben maçtan sonra öğrenebildim. Sarı kart üstünlüğünü herhalde bir sarı kart az gördükleri için de onlar da ligde de kupada da Galatasaray Kulübü'ne, Okan Hoca'ya da başarılar diliyorum. Zor bir süreçten geçeceğiz. En başta çok aşikar. Maalesef biz geçmişte sevgili Emre, yani şunu net söyleyebilirim. Bunu mazeret olarak sunmuyorum ama örnek çok 90 artılarda maç verdik. Oynadığımız oyunların son iki hafta iyi oyun oynamadık. O da çok net bir tespit. Ama oynadığımız oyunların da karşılarını alamadık. Çok hakem hatasından canımız yandı. Kayseri maçında olanları da hep beraber biliyorsunuz. Hala açıklanamadı. Evet, zor bir süreçten geçiyoruz. Burada olmamamız lazım. Bir an önce çıkmak istiyoruz. O yüzden buradan aldığımız bir tur bize pazartesi anlamında en azından hem birçok şeyler katıyor ama bir moral veriyor. Yani bu gece şehrimize iki uçağıyla beraber mutlu uçacağız. Yarın idmana çıktığımızda en azından daha mutlu olacağız hep beraber. Taraftarımız daha ümitli olacak. Umarım bunun pozitif enerjisi pazartesiye yansır. Sizin sorunuzla beraber ben burada tabii Konyaspor taraftarında pazartesi bizim yanımızda olmasını, yine destek vermelerini devam istiyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Malum bu 3 maç da zor. Kalan 12 maç da zor. Puanlar almak zorundayız. Çabuk çabuk puanlar, acil puanlar almak zorundayız. Umarım hem iyi oynayıp hem de 3 puanlar alarak bulunduğumuz konumdan öncelikli hedef olarak yukarılara çıkarız, kurtuluruz.
Buyurun.
Karar Gazetesi Burak Özcan. Hocam, gündemde bir yabancı hakem tartışması var. Konyaspor'u da ligde düşme hattında yer alıyor. Bundan sonraki maçlarda bir yabancı hakem talebiniz olacak mı? Teşekkür ederim.
Ya bu çok sıcak gündem. Geçmişte de aslında bu konuda fikrimi söyledim. Biz belki en çok canı yanan insanlardan biri benim belki. Burada karşınıza çok çıktım. Son 4 senelik teknik adamda, Türk hakemlerden. Hatta hepsiyle konuştuğumda bunu da kendileri de ifade ediyorlar ama geçmişte de söylediğim gibi biz insanımıza güvenmek zorundayız en başta. İnsanımızı en başta yetiştirmek, hazırlamak, sonrasında güvenmek zorundayız. Evet, hakemlik müessesesinin ciddi sorunları var mı? Var. Bu sene özelinde çok iyi performans gösterebiliyorlar mı? Hayır, maalesef gösteremiyorlar. Söylüyorum, 6 maçta çok canım yandı. Ama her şeye rağmen hakem hataları noktasında hep insani hata olarak baktık, canımız yansa da değerlendirdik ama burada normal şartlarda yabancı hakemi destekleyen bir insan değilim. Ama hal, durum, şartlar, gerek hakemlerin psikolojisi, gerek maçların şu noktadaki zorluğu, eğer böyle bir durum arz ediyorsa Geçici olarak ve bu noktada tabii mevcut hakemlik sorunumuza kalıcı çözümler bulmak koşuluyla adımlar atılmasını da sağlayarak belki o anlamda onay demeyeyim ama hoşgörülü bakabiliriz kulüp olarak, ben insan olarak da. Ama ya malumunuz bizim hakemlerimiz 40 küsür tane şu anda Süper Lig seviyesinde hakemimiz var ama çok az maç yöneterek aşağıdan geliyorlar. Hazır olmadan geliyorlar. Ana sorunumuz bu. Yani hangi iş yaparsanız yapın, çıraklıktan ustalığa nasıl çıkarken merhaleler varsa bizimkiler biraz daha çok çabuk yenileşme, gençleşme adı altında hazır olmayan arkadaşlarımız maalesef bu ligde görev almaya başladı. O da ister istemez doğal olarak bir de malum özellikle büyük kulüplerden gelen baskıları düşündüğümüzde ister istemez bilinçli bilinçsiz hatalar yaptılar. Dolayısıyla onların bu hataları bu duruma getirdi. Çok da uzatmayayım ama geçici olmak koşuluyla ama hakemlik müessesesinde geliştirmek adına bir takım adımlar atılması. Örnek belki bir öneri de olarak söyleyeyim. Spor akademilerimiz var mesela. Yöneticilik bölümleri var, antrenörlük bölümleri var, öğretmenlik bölümleri var. Bir de rekreasyon bildiğim kadarıyla. Örnek neden bir, şimdi spor yöneticiliği bölümden mezun olup da spor yöneticisi olan ben hiç 50 yaşındayım insan tanımıyorum. Antrenörlükten mezun olup antrenörlük sadece amatör liglerde yapıyorlar. Ama neden mesela bazı hakemlik işinin vasıflarını da bulunduğu konumda iyileştirerek, ekonomik anlamda da daha cazip hale getirerek, örnek spor akademilerinde dahi bölümler açıp bazı insanlarımız, 85 milyon ülkeden gençten bahsediyoruz. Çok yetenekli insanlarımız da var. Bunları hazırlayabiliriz. En azından daha çok seçim yapma şansımız olur. Alt tarafı düzeltmek koşuluyla geçici böyle bir karar alınabilir. Çok da uzatmak istemiyorum. Fikrim bu.
Var mı başka sorusu olan? Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Herkese iyi akşamlar.